Hangi sevgili var ki ah senin kadar duyarsız ve kalpsiz, ve hangi sevgili var ki benim kadar çaresiz?
Herkese hayırlı akşamlar. Bu güzel şiirimiz Mehmet Kara abimize armağanımız olsun. İyi dinlemeler. Hoşça kalın. Dostça kalın. Hangi gün karar verdin küt diye çekip gitmeye? Hangi lafım dokundu ki sana böyle inceden inceye? Hangi otobüs söyle, hangi uçak, hangi tren seni benden götüren? Beni bir kuş misali öttüren? Hangi kırılası eller dolanır şimdi kırası belinde? Hangi rüzgar şarkı söyler o ay tanrıçası teninde? Hangi çirkin gerçek uğruna tükettin güzel ütopyamızı? Hangi boş boğazlara deşifre ettin en mahrem sırlarımızı? Hangi cama kafa atsam, hangi kapıyı omuzlayıp kırsam, hangi meyhanede dellenip hangi masaları dağıtsam, ben de bu sersem başımı karakolun duvarına vursam, kendimi caddeye atıp arabaların altına savursam, hangi tercih beni en hızlı şekilde öldürebilir ki? Hangi şekil öldürmez de ömür boyu sündürür? Kayıp ilanı mı versem, şehir şehir dolanmak yerine ödül mü koysam? Ölü ya da diri seni bulup getirene hangi ayrılık var ki böyle diş ağrısı gibi durmadan zonklasın? Hangi cam kesiği var ki böyle musluk gibi içime damlasın? Hiç sanmam. Hiç hiç sanmam. Hasta kalbim bunu bir süre daha kaldıramaz. Feriştah olsa böyle eli kolu bağlı bekleyip duramaz. Hangi mürekkep dua, hangi evliya tesir eder seni döndürmeye? Hangi aptal mazeret ikna eder ateşimi söndürmeye? Olur mu be? Olur mu? Bu da benim gibi bir adama yapılır mı? Lan aşk dediğin mendil mi? Buruşturup bir kenara atılır mı? Vefa bu kadar basit mi? Alınır mı? Satılır mı? Hangi hırsız çaldı seni yırtık cebimden? Hangi pense kopardı bizi birbirimizden? Hangi uğursuz hamal taşıdı valizini? Hangi çöpçü süpürdü yerden bütün izini?
Hangi süslü manzara seni kolayca kandırdı? Hangi şarlatan imaj, hangi şarlatan böyle çabuk ilgini çekti? Hangi pembe vaatler o saf kalbini cezbetti? Dağ gibi adamı eze eze, hangi anası tipli parlak çömeze, hangi alemlerde kahkahanı etti? Hangi yaymalara o masum rüyamızı, hangi mahluklara çiğnedi? Eldeymiş sevdamızı. Hangi bıçak keserdi şimdi benim biriken hıncımı? Hangi mermi dağıtır insanlara olan inancımı? Hangi bekçi, hangi polis artık zapt eder beni? Ve hangi su bağışlatır, hangi musalla temizler seni?
Bu nasıl ayrılık?